Sevgili yatırımcılar, şimdiki bölümde iç piyasaya bakacağız. Hem borsa tarafına hem de dolar TL ve euro TL tarafına bakıyor olacağız. Hemen bir bakalım iç piyasada bist30 ne durumda? Hatırlarsanız en son yorumumuzda yukarı yönlü bir hareketin gelebileceğinden bahsetmiştik. Çünkü piyasa düzeltmesini tamamlamış olabilir dedik. Beklediğimiz düzeltmeyi tamamladı piyasa 94.500'lerde ve şimdi yeniden 100.000'lere doğru, 101.500'lere doğru bir hareket sergiliyor. Şimdi bu hareketi sorgulayacağız. Bu gerçekten ciddi bir çıkışın habercisi mi, devam edebilir mi, edemez mi? Piyasa ne yapmaya çalışıyor? Onu bir şekilde vurgulamaya çalışalım sizlere sevgili yatırımcılar. Şu anda piyasa gerçekten önemli direnç seviyelerine gene istekli bir biçimde gittiğini görüyoruz. Ve oldukça karakterine, yükseliş karakterine uygun bir şekilde hareket ettiğini görüyoruz. Bu arada grafiklere geçebilir miyiz? Çünkü şu yükselişin karakterine baktığımız zaman sevgili yatırımcılar, bu düzeltmesini tamamlamış. Bu düzeltmeden sonra gene yukarı yönlü hareketler, bakın gepli gepli yine yukarı yönlü hareketlerin devam ettiğini ve önemli direnç seviyelerine yaklaştığını görüyoruz. Bu direnci geçecek mi geçemeyecek mi? Tabii ki bizim sorumuz bu. Ama daha önceki programlarda da söylediğim gibi bu direncin geçilip geçilmeyeceğiyle ilgili geçilir mi geçilmez mi gibi bir çıkarım da yapmanın bir anlamı yok. Eğer ki geçilir ise bu sefer piyasa sevgili yatırımcılar daha morallenerek en azından 103.500 lira kadar, 103.500 lira kadar, yani şu anki seviyeden bir 3000 puan daha yukarı yönlü gidebilecek marjı olduğunu söyleyebilirim sevgili yatırımcılar. Piyasanın 103.500 lira kadar gidebilecek potansiyeli oluşmuş durumda. Bu da şu anlama geliyor. Bu 101.300, 400 neyse 101.000 seviyesinin geçilme olasılığı var. Bu olasılığı hesaba katmak gerekir. Bu geçildikten sonra kısa vadede 103.500 lira kadar da bir hareket söz konusu olabilir diye vurgulayalım sevgili yatırımcılar. Ve şu yukarı çıkışta özellikle bir gap'imiz var. Gap'imizin olduğu yeri de ben size söyleyeyim. 97.800 seviyeleri. Buralar aslında bu gap'in olması aslında neye işaret? Yukarıdaki direncin geçilme isteğine işaret olarak vurgulayalım. O yüzden önümüzdeki bu haftanın cumaya kadar kalan süre zarfında yukarıdaki direnci geçiyor mu geçmiyor mu? Oradaki hareketleri nasıl oluyor ona bir bakmak lazım. Eğer ki bu direnç geçilecek ise, ki geçilebilecek niyeti var öyle söyleyelim. Yani geçilme olasılığı nedir diye sorarsanız hani ben %52 derim. Yani geçilme olasılığını daha yukarı taşırım.
Çünkü aşağıda bir, yani hemen altında bir gap bıraktı ve bu gap'te yukarı yönlü hareketin iştahını bize yansıtan bir gelişme olarak karşımıza çıkıyor sevgili yatırımcılar. Şimdi burada aslında iki tane resim var karşımızda. Bir tanesi yukarı yönlü gitmeye niyetli olan, daha agresif bir şekilde yukarı gitmeye çalışan bir bist30 borsa varken karşımızda sevgili yatırımcılar. Yani şöyle bakarsak burada ciddi bir yukarı hareket oldu. 93 binlerden, 94 binlerden 100 bin, 6 bin puanlık bir çıkış oldu. Bu önemli bir çıkış sevgili yatırımcılar. Peki bu çıkış olduğu vakit biz dolar TL ve euro TL cephesinden neyi bekleriz sevgili yatırımcılar? Tam ters biçimde orada da bir geri çekilmeyi, orada da buna benzer bir düşüşü bekleriz. Yani oradaki ateşin de sönmesini bekleriz. Peki ne olmuş? Şu çıkışın başladığı tarih en son düşüş 02.07.2014. Bakalım dolar TL bu zarf esnasında o dönemde neler yapıyor? Bakın dolar TL o dönemde tam piyasanın 6000 puanlık yukarı hareket yaptığı dönemde yaptığı tek iş sevgili yatırımcılar şuradaymış piyasa ve buradan anca buraya kadar geliyor ve şu anda gene 2.12.50 seviyesini görüyor. Yani borsanın 6000 puanlık çıkışına henüz ne yapabilmiş değil? Reaksiyon vermiş değil dolar TL. Yani dolar TL'nin bir ateşinin söndüğünü biz şu anda söyleyemiyoruz. Şimdi böyle olunca da yukarı yönlü hareketlerin, yani bize şunu işaret ediyor. Bist30'da, özellikle BIST 30'da yukarı yönlü hareketler olabilir. Lakin direnç seviyelerine geldiği zaman, mesela 103.500 dedim. 103.000'e 500'e geldiği zaman piyasada ani geri çekilmelerle tekrar 100.000'lere, yani 3000, 3500 puan, 4000 puanlık, 5000 puanlık düzeltmelere maruz kalabilirsiniz. Bunu vurgulamaya çalışıyorum. Yani burada artık beklenen hareket şu tarzda. Dolar TL'nin de ateşinin sönmediği için bunu vurguluyorum sevgili yatırımcılar. Bu direnç geçilecek olsa ki geçilebilir. Gene vurguladık. 102.000, 103.000'e gitti. 103.000'lerde burada sonra tekrardan aşağılara ve hatta ve hatta bu şuradaki gap'e kadar 97.000'lere kadar yeniden bir geri çekilme. Buralardan destek bularak tekrar yukarı çıkma, tekrar geri çekilme. Yani buradaki süreç şurada gördüğünüz hareketler gibi değil de, yani şuradaki agresif yükseliş hareketi ya da şuradaki agresif yükseliş hareketi değil gibi değil de sanki biraz daha 3 ileri 2 geri, 2 ileri 1 geri şeklinde bir hareket şeklinde olabilir diye bir çıkarımda bulunmaya çalışıyorum sevgili yatırımcılar. Burada dikkat ederseniz sürekli ileri giden, sürekli ileri giden, yani 5 ileri 1 geri, 5 ileri 2 geri, ama bundan sonra 3 ileri 2 geri.
İki ileri bir geri gibi hareketleri ne yapabiliriz? Tecrübe edebiliriz diye düşünüyorum. Dolar TL'nin bu ateşinin sönmeyişi ve oradaki yükselişlere de kayıtsız kalışı tabii ki bizim için önemli. Peki dolar TL'de önemli destek seviyesinde tutunuyor piyasa. Bakın bu desteğin de altına gelmiyor. 2.11.50'nin altına piyasanın gelmediğini görüyoruz. 2.11.50'nin altına gelmiyor ama yukarıda da belli seviyeleri geçmiyor. Bekliyor sevgili yatırımcılar. Neyi bekliyor? Bilmiyoruz neyi beklediğini ama sanki burada bir yukarı yönlü hareketi yapma isteği var. Bakalım bu isteği gerçekleştirecek mi? Gerçekleştirebilecek mi? Onu bir göreceğiz. Ve bu destek süreci içerisinde burada dikkatimi çeken olay şu sevgili yatırımcılar. Bu destek bulma süreci içerisinde, şuradaki destek bulma süreci içerisinde arkasına bir trend aldı. Kısa vadede bir trend çizebiliyorum. Nasıl çizebiliyorum? İşte şu iki dibi birleştirerek bir trend çizebiliyorum. Bu trendi çizebildiğim için çok kısa vadeli bir trend. Evet, çok güvenilmez bir trend, fakat hem trend çizebildiğim için hem de piyasanın hemen bu trendin üzerinde destek yaptığı için kendine bir bölgeyi burada şuradaki hareketin ismini, şu hareketin totalinin ismine ben yükseliş trendinde diyebiliyorum dolar TL. Bakın bu çok önemli. Piyasa için şunu söyleyebilmek çok önemli. Piyasa yükseliş trendinde mi yoksa düşüş trendinde mi? Kısa vadeye baktığımız zaman, yani şöyle bir 2 aylık sürece, 2,5 aylık sürece baktığımız zaman oradaki dinamikler bize piyasanın yükseliş trendinde olduğunu net bir şekilde gösteriyor. Bunu nasıl anladık? 1. Hem yukarı yönlü bir trend çizebiliyorum. Bunu maviyle göstereyim size. Hem de buna ek olarak sevgili yatırımcılar, buna ek olarak piyasada bir destek bulmuş. Neyin? Trendin hemen üzerinde bir destek bulmuş. Bunu da net bir şekilde görebiliyoruz. İşte böyle olunca piyasadaki bu hareket yukarı yönlü tepki niyetinde olabilir. Peki gelin o zaman şunu yapalım size. 120 dakikalıklara geçiyorum. Daha 240 dakikalıklara geçelim. Burası çok yakın oldu. Evet. 240 dakikalıklara geçelim ve 240 dakikalıklardan trendin başladığı yerden şöyle bir Fibonacci hedeflemesi alalım. Fibonacci hedeflemesi alalım. Bakın bu kırmızıyla çizdiğim çizgi çok önemli. Yani bu desteğin 2.11.50'nin altına piyasanın gelmemesi lazım. O desteği düşürmemesi lazım. O destek düşmediği sürece şurada başlayan hareket, şurada başlayan trendin hareketini ben düzeltme olarak şuraya alıp, şunu düzeltme olarak alıyorum ve ilk hareketi şuradan başlatıyorum sevgili yatırımcılar. Buradan bir yukarı hareket ve arkasından şu düzeltmeyi baz alarak Fibonacci fiyat hedeflememi yapacağım. Şimdi bazen sorar yatırımcılar, niye şuradaki hareketi baz alıp bu düzeltmeyi almıyorsun da o hareketi buradan başlatıyorsun? Çünkü sevgili yatırımcılar, bir trend çizmeye başladığım zaman bu trendi buradan çizdim. Yani trendi çizdiğim noktanın başlangıcı burası olduğu için hareketin başlangıcısı burası, son burası yükseliş, ilk yükseliş dalgası ve düzeltmeyi de şu nokta olarak 11.50 seviyesi olarak alacağım. Şimdi gelin Fibonacci'mizi koyalım ve Fibonacci'mizi koyduktan sonra bakalım hangi seviyeye gelmiş. 61 seviyesini test etmiş, 61 seviyesine değmiş. Değmediği seviye ne diye sorarsak %50 seviyesi. O zaman %50 seviyesine doğru ne yapalım sevgili yatırımcılar? Çizgimizi çizelim. %50 seviyesine getirip koyduğumuz zaman önümüze çıkan çok önemli bir seviye var. 61.8. Orası da 2.12.80. 2.12.80'in üstüne 4 saatlik grafiklerde piyasa çıkar ve onun üzerinde kalıcı olmaya başlarsa, o zaman alış deneyip dolar TL'de alış deneyerek sevgili yatırımcılar 2.11.50'nin altını stop koyarak 2.11.50'nin altını stop koyarak 2.12.80'in üstündeki kapanışlarda 4 saatlik kapanışlarda alış yapıp 2.11.50'nin altına stop koyarak daha Fibonacci'nin hedeflediği 2.16.70 sevgili yatırımcılar 2.16.70 seviyesine kadar bir çıkışın başlangıcı olabilir diye özetleyelim. Şimdi burada bir de düşüş trendi var. Bakın burada bir sıkışma var. Onu hemen vurgulayalım sizlere, gösterelim. Zaten bu sıkışmaya biraz daha yakınlaştırırsam daha net göstermeye çalışayım sizlere. Evet. Bakın maviyle çizelim bunu. Özellikle maviyle çizdiğim bu kısa vadedeki düşüş trendi ya da sıkışma diyelim biz ona. O sıkışmanın da üstüne fiyatlar çıkarsa, yani diyelim ki burayı geçti, 2.12.80'i geçti, 2.13'lere geldi, tekrar 2.12.80'lere geldi ve burayı da geçerse, bu şu mavi çizgiyi de geçerse bu şu demek. Burası zaten çalışıyor demek. 2.12.80 çalışıyor demek. Bunun üzerinde bu sefer alış yapılmasını yine tavsiye edeceğim. Mavinin kırılması demek piyasanın yükseliş trendinde olduğunu düşündüğümüz piyasanın, daha önce günlük grafikte yükseliş trendi olarak ismini koyduğumuz piyasanın gerçekten doğru bir isim koyduğumuzu bize tasdikidir. Bu tasdik neticesinde doğru yolda olduğumuzu bize işaret ediyordur. Eğer biz doğru yolda ise bizim doğru yolumuzun bize işaret ettiği hedef 2.16.80 2.17 seviyeleri. Demek buraya kadar ilk etapta yükseliş olabilir. Bakın sevgili yatırımcılar, ilk etapta oraya kadar yükseliş ama bu burada da sınırlı kalmayabilir. 2.16.70'ler geçilirse sonraki hedefin de 2.19.20'ler olduğunu rahatlıkla ne yapabilirim? Sizlere söyleyebilirim. Yani dolar TL cephesine baktığımız zaman, dolar TL cephesine baktığımız zaman dolar TL'de sanki BIST 30'daki yükselişe ayak uydurmayan, birazdaki oradaki mantığa biraz ters hareket ediyor. Yani biz neyi bekleriz? Normal mantığımız bize şunu söyler. Der ki BIST 30 yukarı giderse dolar TL'nin aşağıya gelmesi lazım. Ama gelmiyor. O zaman neye güveneceğiz? Yani dolar TL yukarı çıkarken BIST 30 düşecek mi diyeceğiz? Ya da BIST 30 yukarı hareket ederken dolar TL bu potansiyelini, burada bahsettiğim potansiyelini gerçekleştiremez. O yüzden bu çıkışlar çok önemli değil. Buradaki geçilen dirençler çok önemli değil. Tekrar piyasa desteklerine doğru geri çekilir nasıl olsa diye mi düşüneceğiz? Yani bir bağlantı, bir korelasyon kuracak mıyız? Yoksa hiç kurmadan, hiçbir korelasyon kurmadan sadece fiyatları farklı ürünlermiş gibi fiyatlarına bakıp mı değerlendireceğiz diye 3 alternatifi yaptığım zaman karşıma ben şunu söyleyebilirim. Sanki ikisi birbirinden bağımsız bir ürünmüş gibi. Yani dolar TL elma, BIST 30 armutmuş gibi düşünerek ve aralarında sanki bir korelasyon yokmuş gibi düşünerek şu dönemde, özellikle şu dönemde korelasyon yokmuş gibi düşünerek işlem yapmak sanki biraz daha faydalı olur diye düşünüyorum sevgili yatırımcılar. Özellikle ve özellikle bunu ne zaman düşünmenizi tavsiye ediyorum? Özellikle ve özellikle dolar TL 240 dakikalıklarda 1.12.80'in üstüne çıkar ise, 12.80'in üstüne çıkar ise ve orada kalıcı olursa, ki onu nasıl anlayacağız? Kalıcı olursa olmayacaksa, ama önemli olan o şu, 2.12.80'in üstüne çıkıyorsa şu maviyle gösterdiğim seviyenin de üstüne çıkması lazım. Orası da 2.13.30'lu seviyeler. Demek ki 2.13.30'lu seviyeler de arkasından geçilirse 2.12.80 rahatlıkla kırıldığını söyleyebiliriz. 2.13.30 geçilirse bunu söylüyoruz ve bunu söylemek demek aslında şunu da söylemek daha gerek demektir. 2.16.80'lere kadar piyasanın gidebilecek potansiyelinin olduğunu söylemek demektir sevgili yatırımcılar. Sözün özü şu: 2.12.80'in geçilmesi demek 2.16.80'lere kadar devam edecek bir yükselişin habercisi demektir. Oraya kadar bir yükselişi beklenmesi gerektiğini işaret eden bir fiyat hareketidir. Bunu bu şekilde özetleyelim. Peki dolar TL'de bu hareketler olur iken bakalım Euro TL'de neler oluyor ki Euro TL'de Euro'nun biraz daha geri çekildiğini görüyoruz. Euro'da değer kayıpları varken Euro Türk Lirası neler yapıyor ona bir bakalım sevgili yatırımcılar. Şimdi Euro Türk Lirası'nın yapmaya çalıştığı şeyin bir tanesi, o da aynı dolar TL gibi destekleri üzerinde tutunma çabası içerisinde. Şimdi yükselişi bırakmış Euro Türk Lirası. Diyor ki yükseliş öncesi desteklerimle bir tutunayım. Dikkat ederseniz dolar TL'de bir yükseliş trendi çizebilmiştim. Çünkü orada iki tane dibi birleştirebiliyordum ama Euro Türk Lirası'nda bu iki dibi birleştiremiyorum. Yani iki tane dip yok. Burada sadece tek bir dip var.
Burada sadece tek bir dip var ve bu dip sonrası direkt bir çıkış olduğunu görüyoruz ve desteklerde tutunma çabasını hakim hala Euro Türk lirasında da böyle bir şey söz konusu. Şimdi bunu burada bizim için önemli olan şu bence. Şurada bir sıkışma var. Bu sıkışmanın bir kırılmasını beklemekte fayda var. Burası da 2.90'lı seviyeler ve 2.90'lı seviyelere kadar çıkış olabilir. Olma ihtimali yüksektir sevgili yatırımcılar. Eğer ki bir müddet daha bugün ikinci günü, üçüncü günü, yani 2.87-80 üzerinde kalışın ikinci, üçüncü günü. Bu da bize şunu gösteriyor. 2.87'nin altına, 2.87'nin altına şu mumun, şurada gördüğünüz mumun gördüğü şu mum var. Şurada ciddi bir çıkış var. Bu çıkışın gördüğü mumun en düşük seviyesi kaçmış, onu sizlerle paylaşayım. 2.87.07. 2.87 seviyesine stop koyarak buralardan alış yapabilir ve yukarıda 2.91'leri sanki hedefleyebilirsiniz gibi bir çıkarımda bulunabiliriz. Kısa vade işlem yapmak isteyenler için böyle bir şey söyleyebiliriz. Ama şu bir şeyde şu gösterdiğim kırmızıyla gösterdiğim seviye 2.87'nin altını stop olarak değerlendirmekte fayda var diye özetleyelim sevgili yatırımcılar. Çünkü piyasanın burada özellikle global tarafta Euro'nun değer kaybını 2.87 üzerinde özellikle bu 2.88 üzerinde karşılayabiliyor ise Euro Türk lirası bugün ve yarın, o zaman burada da bir yukarı hareketin oluşma olasılığını kuvvetlenmiş sayabiliriz. Ona bir işlem yapmak isteyenler için stopumuz 2.87'dir. Kısa bir stopla işlem yapmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Risk almak istemeyen, biraz daha çıkışı görmek isteyen yatırımcılar için mutlaka tavsiyem şudur. Bırakalım sevgili yatırımcılar, 2.90'ın üstüne 90.50 seviyesinin üstüne piyasa çıkmayı başarsın. Şu gösterdiğim düzeltmeyi sonlandırdığını bize bir göstersin. Bu kırılma bir olsun. O kırılmadan sonra da işlemleri gerektiği gibi yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Aşağıda destek olarak kırmızıyla gösterdiğim 2.87 desteğini bu haftanın genelinde destek olarak söyleyebiliriz. Onun altında da önemli destek olarak piyasada vurgulayacağımız destek 2.87'nin altında da daha ciddi bir gerileme söz konusu olabilir. O da 2.83'lü seviyeler olarak karşımıza çıkıyor. Euro TL cephesinde de böyle bir şeyi vurgulayabilirim sevgili yatırımcılar. Genel olarak baktığımız zaman tam tepe seviyesinde. Özetleyelim ve programımızı bitirelim. BIST 30'a baktığımız zaman yukarı yönlü hareketlerin devamını bekliyoruz. 101.000, 101.500 kırılabilir, 103.500'lere kadar hareket olabilir. Fakat dolar TL cephesinde sanki 2.12.80'lere dikkat ediyoruz. 2.12.80'lerin üstünde 13.30'lar test edilebilir. 13.30 geçilirse artık 2.16.70-80'leri telaffuz edebiliriz diye düşünüyorum. Euro TL cephesinde de 2.87 desteği önemli. Özellikle o destekleri üzerinde tutunduğu sürece de burada da 2.90-50'lere doğru o dirençleri geçmek için çalışmalar olabilir diye özetleyelim ve sizlere hoşça kal diyelim sevgili yatırımcılar.